Akmerkez Gayrimenkul, kuruluş tarihi on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzdur. Esas olarak gayrimenkullere, gayrimenkullere dayalı sermaye piyasası araçlarına, gayrimenkul projelerine ve gayrimenkule dayalı haklara yatırım yapmak olan firma iki bin on dokuzda seksen iki milyon net kar yaparak bu karın elli iki milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. otuz Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı bir nokta kırk T L net ödeme yapacak olan şirket son hisse, son hisse senedi fiyatına göre yüzde altı nokta dört verimliliğe sahiptir. Aksa Akrilik Kimya, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Yalova'da kurulan şirketin ana faaliyet konusu tekstil, kimya ve diğer sanayi kollarında kullanılan ürünlerin işlenmesinde, depolanmasında kullanılan makine, tesisat ve donanım ile aksam ve yedek parçanın üretimi, ithalatı ve ihracatıdır. iki bin on dokuzda iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş sekiz milyon net kar yaparak bu karın iki yüz otuz dokuz milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı sıfır nokta altmış üç T L net ödeme yapacak olan şirketin son hisse senedi fiyatına göre yüzde on bir nokta iki verimliliğe sahiptir. Alkim Kağıt, kuruluş tarihi bin dokuz yüz kırk sekiz olan şirket, esas olarak birinci kalite hamur kağıt, kuşe ve fotokopi kağıdı imalatı ve satış faaliyeti gösteren firma, iki bin on dokuzda kırk dört milyon net kar yaparak bu karın otuz beş milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı sıfır nokta elli yedi T L net ödeme yapacak olan şirketin son hisse senedi fiyatına göre yüzde on iki nokta üç verimliliğe sahiptir. Ege Endüstri, kuruluş tarihi bin dokuz yüz altmış dört olan şirket, esas olarak ticari araba parçaları üretimi ve otomotiv yan sanayi olan firma iki bin on dokuzda iki yüz otuz dört milyon net kar yaparak bu karın yüz doksan bir milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yirmi dört Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı elli bir nokta elli yedi T L net ödeme yapacak olan şirket, son hisse senedi fiyatına göre yüzde on iki nokta altı verimliliğe sahiptir. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış tarihinde kurulan Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları'nın ana faaliyet konusu her tip, nitelik ve boyutta demir ve çelik ham madde ürünleri, alaşımlı veya saf demir, çelik ve pik demirleri, döküm ve pres ürünleri ile bunların üretilmeleri için gerekli girdilerin ve yan ürünlerinin üretimi için gerekli veya bunlarla ilişkili tüm tesisat ve teçhizatı yurt içinde ve yurt dışında tek başına veya ortaklıklar oluşturarak inşa etmek, satın almak ve işletmektir.
iki bin on dokuzda üç milyar üç yüz on yedi milyon net kar yaparak karın çok üstünde olan dört milyar iki yüz milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yirmi dört Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı bir nokta sıfır yedi T L net ödeme yapacak olan şirketin son hisse senedi fiyatına göre yüzde on beş nokta yedi verimliliğe sahiptir. İskenderun Demirçelik, on iki Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde kurulan şirketin ana faaliyet konusu Ereğli Demirçelik'le aynı özellikleri göstermektedir. iki bin on dokuzda iki milyar yüz elli beş milyon net kar yaparak karın bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yirmi dört Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı sıfır nokta elli sekiz T L net ödeme yapacak olan şirketin son hisse senedi fiyatına göre yüzde on nokta sekiz verimliliğe sahiptir. Bosch Fren Sistemleri kuruluş tarihi bin dokuz yüz yetmiş beş olan şirketin ana faaliyet konusu otomotiv ana sanayi firmalarının ve yedek parça piyasasının gereksinim duyduğu otomobil ve hafif ticari araçlar için hidrolik fren sistemlerinin üretimi ve satışı oluşturmaktadır. iki bin on dokuzda yirmi yedi milyon net kar yaparak bu karın yirmi milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı altı nokta doksan bir T L net ödeme yapacak olan şirketin son hisse senedi fiyatına göre yüzde dört nokta beş verimliliğe sahiptir. Çelebi Holding, İstanbul merkezli holding kuruluşu. Holdingin temelleri bin dokuz yüz elli sekiz yılında Türkiye'nin ilk özel yer hizmetleri şirketi Çelebi Hava Servisi'nin kurulması atılmıştır. Şirketin ana faaliyet konusu havaalanı yer hizmetleridir. Firma iki bin on dokuzda yüz doksan iki milyon net kar yaparak bu karın elli iki milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı üç nokta yetmiş T L net ödeme yapacak olan şirket son hisse senedi fiyatına göre yüzde yedi nokta yedi verimliliğe sahiptir. Kuşadası Turizm, bir Şubat bin dokuz yüz altmış altı tarihinde kurulan şirketin ana faaliyet konusu turistik yerlerde, turizme elverişli alanlarda gerçek veya tüzel kişi ya da devlete ait arazi ve arsaları, otel tesislerini yalnız veya hisseli olarak satın almak, kiralamak, kiraya vermek ve her türlü turizm işini yapmaktır. iki bin on dokuzda on dört milyon net kar yaparak bu karın on milyon lirasını temettü ödemesi olarak dağıtmaktadır. on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde hisse başı iki nokta on altı T L net ödeme yapacak olan şirket son hisse senedi fiyatına göre yüzde on bir nokta yetmiş verimliliğe sahiptir.